İkinci kez düzenlediğimiz Enerji Depolama Zirvesi'nde Astroen Enerji Türkiye Ülke Müdürü Gencay Bey ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Zirve sizin için nasıl geçiyor Gencay Bey?
Merhabalar Merve Hanım, çok teşekkür ederim. İyiyim. Zirveye oldukça ilgi çok yüksek. Biz bu zirvenin sonuçlarından olumlu yönde feedbackler alacağız yeni yatırımcılarımızdan, müşterilerimizden. Biz tabii biliyorsunuz uçtan uca çözümler sağlayan bir şirketiz. Chint Holding olarak alçak gerilim ekipmanlarından tutun orta gerilim, yüksek gerilim tarafıyla alakalı direkt üretici konumundayız. Chint Power olarak biz şu anda bankable ürünlerimizle hem invertör tarafıyla alakalı hem depolamalı ürünlerimizle alakalı olsun. Şu anda Türkiye'de zaten ilk mikrogrid ölçekli 2,5 megawatt peak, 5 megawatt saat Urfa'da devreye alacağımız tesisle bu anlamda da bir ilki gerçekleştirmiş olacağız Chint Power olarak. Toplamda depolamalı ürünlerimizle alakalı 1 gigawatt saatlik bir kapasitemiz mevcut. Ben bugün size Astro Enerji'ye temsilen buradayım. Astro Enerji olarak bizim Türkiye'deki faaliyetlerimiz şu anda Adana'da Hacı Ömer Sabancı OSB'de kendi tesisimizi kuruyoruz. %100 Chint sermayesiyle kuruluyor. Önümüzdeki ay içerisinde direkt ilk ticari ürünü piyasaya sürmüş olacağız. 1.2 gigawattlık ilk etaptaki kapasitemiz Tapkan, sadece Tapkan bifacial modüllerle piyasaya giriyoruz. 580 watt'tan 640 watt'a kadar N5 ve N7 serisi ürünlerimizle piyasada olacağız. Tabii yatırımcılarımızla burada doğru ürün, üstün teknolojili Astro Enerji 4.0 Tapkan hücre teknolojisiyle buluşturmanın heyecanı içerisindeyiz. Bizim firmamızı şöyle konumlandırmak gerekir. Uçtan uca çözümler sağlayan, Türkiye'de yerleşik, doğrudan muhatap olabileceğiniz bir firmayız şu anda. Özellikle depolamalı tesislerle alakalı da biliyorsunuz açıklanan bir 30 gigawattlık bir kapasite mevcut. Umarım Türkiye bu anlamda yatırımları bir an önce faaliyete geçirir ve dünyanın da en önemli depolama üslerinden de bir tanesi oluruz.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı Gencay Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.